An Enes radıyallahu teala anhu enne Resulallah sallallahu teala aleyhi ve sellem kal. Enes radıyallahu anh Efendimiz'den rivayet edilen hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdular. Men fârakad dünya ve sekran udhilel kabra ve sekran. Her kim dünyadan sarhoş olarak ayrılırsa, yani son nefesini sarhoş olarak teslim ederse, Allah cümlemizi muhafaza eylesin. Sevdiklerimize muhafaza eylesin. Amin diyen dillerinizin, her bir ellerinizin, zürriyetlerinizi de muhafaza eylesin. Ahfadınızı da muhafaza eylesin. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sellem. Bu kullarım buraya geldiler. İlim zikir meclisini tercih ettiler. Kurban oldum sana Allah'ım. Sen bu dualarını kabul eyle ya Rabbi. Bu saatlerini ayet hadis meclisinde geçirmeleri, cuma gecesi hürmetine Allah'ım sen bu kardeşlerimize, bizlere özel bir muamele yap ya Rabbi. Bizim kıyamete kadar neslimize de içki içmek nasip etme, sarhoş ölmek nasip etme ya Rabbel âlemin. Üdhilel kabra ve sekran. Bu kişi mezara girdirilecek. Nasıl girdirilecek? Tabii ki sarhoş olarak girdirilecek. Çünkü hadiste ne buyuruyor? Temutune kemâ te'işûn. Nasıl yaşarsanız öyle öleceksiniz. Adamın sarhoş ölmesi için demek ki sarhoş yaşamış olduğu anlaşılıyor. Ama hadis-i şerifte ölmekten bahsediyor. Öbür hadis-i şeriften gelitirirsek konuyu, sarhoş yaşarsanız sarhoş ölürsünüz. Bu ekseriyetle şaşmaz. Kaide-i muttaridedir yani. E, standart diyorlar, gavurca bir kelime de tam Türkçe diyemedim, muttaride. Yani ekseriyetle tatbik edilmiş, ekseriyetle aynı çıkar. Aynı çıkar. Yani yaşadığın gibi ölmek kaidesi bu. Yani ibadetle ölüyorlar, zikirle ölüyorlar, bak Kur'an'la ölüyorlar. Bu kadar haberler, bu kadar cenaze haberleri alıyoruz. Hep kelime-i şehadet duyuyoruz, zikir duyuyoruz, Kur'an duyuyoruz, değil mi? Namaz duyuyoruz. Ya entübeden, entübedeyken başından namaz kılanları duyuyoruz ya. Entübedeyken. Yani belki gayri ihtiyari, aklı başında değil. Ama işte nasıl yaşarsanız meselesi. Duayla ölenler, zikirle ölenler, efendim, yani yüzü gülenler, yüzü gülenler yani. Dişleri çıkıyor. Öyle gülmekten dişleri çıkıyor. Ben kaç tanesinin cenazesinin yüzünü de gördüğüm var. E, kaç tanesinde resmini bana attılar. Cenazesinin resmini yani. Erkekler itibariyle söylüyorum.
Kadınlardan da duydum. Yıkayanlardan efendim gelen haberlere göre. Ya tamamen dişleri çıkmış. E buna cennetten müjde gelmese Esselamu aleyke ya veliyallah. Esselamu yukruke selam ve beşuruke bil cenne. Ey Allah'ın dostu. Selam olan Allah sana selam okuyor. Seni cennetle müjdeliyor denmese öyle bir tehlikeli anda nasıl güler ya? Nasıl güler? Hadi gülebil bakalım gülebiliyorsan. Yani onun için bu mutlaka Azrail Aleyhisselam'ın güzel gel gelmesi, avan-ı melâke-i kiramın husn, ehsen surette zuhur etmesine bağlı bir şey. Mutlaka Allah'ın selamını alır. Zaten hadis-i şerifler bunu beyan ediyor. Mümin vefat ettiği zaman durum budur diyor. E, alene çıkıyor. Ama sarhoş yaşarsa sarhoş ölecek. Sarhoş ölürse kabre sarhoş girecek. Ve yub'asü min kabri ve sekran. Peki mezardan nasıl çıkacak? Tüb'asûne kemâ temûtûn. Nasıl ölürseniz öyle diriltileceksiniz diyor hadis-i şerif. O zaman oradan da sarhoş çıkacak. Allah Celle Celaluhu. Ve umira bilen nâri sekran. Ve mahşerde artık elli bin sene hesap, kitap, sırat, mizan neyse o vaziyette cehenneme de ayılamayacak cehenneme gidene kadar. Cehenneme de sarhoş gönderilecek. Yani cehenneme gönderilme emri de o sarhoşken verilecek. Yine ayıkamayacak ya. Ama ila cebelin bir dağa sevkiyat yapılacak. Cehennemde herkesin yeri var. Cennette de herkesin derecatı var. Cehennemde derekat var. Dereke diyoruz ona. Aşağı doğru gidenlere dereke deniyor. Yukarı çıkanlara derece deniyor. Cennet ve cehennem itibarıyla. Cehenneme sarhoş ölenler, tevbesiz ölenler cehenneme gönderildikleri zaman melekler diyecekler ki doğru şu dağa gideceksin. Özel bir dağları var onların. Yukalü lehu, o dağın ismi Sekran, Sarhoş Dağı. Cehennemde bir dağ var, adı Sekran Dağı. Sekran sarhoş. Allah Allah. Peki ne özelliği var o dağın? Fihi orada aynun bir göze var. Pınar. Cehennemdeki dağdan bir pınar çıkıyor. E şimdi görüyorsunuz haberlerde işte efendim, devamlı yanar dağlar var, patlıyor. İşte efendim ateşler, lavlar, köyler, şehirler boşaltılıyor. Nasıl aşağı doğru o ateş akıyor ya? Allah Allah! Su gibi, su gibi ırmak. Aşağı anlamıyorsun. Bu akar mı diyorsun? Ha işte akıyor, ateş akıyor, ırmak görüyoruz haberlerde. Yecri fiyel kayhu veddem. O ırmakta ne akıyor? İrinler akıyor. Kanlar akıyor, leşler akıyor. Onlara da huve ta'amuhum ve şerabuhum. Bu irinleri yiyeceksiniz. Bu kanları içeceksiniz.
Sizin başka yiyeceğiniz, içeceğiniz yoktur. Ma dâmetis semâvâtu vel ard. Gökler, yerler daim olduğu müddetçe. Şimdi bu gökler, yerler daim olduğu müddetçeyi anlamak zordur. Ama bu tabii Kur'an'da ayet olduğu için tefsirini az çok bildiğimiz için mana verebiliyorum. Halidîne fiyâ mâ dâmetis semâvâtu vel ard. Gökler, yerler daim olduğu müddetçe cennet ehli cennette ebedi kalacak, cehennem ehli cehennemde ebedi kalacak diyor. Ama gökler, yerler daim olduğu müddetçe deyince bu göklerse, bu yerse bunlar muhallet müebbet şeyler değil. yedi bin sene, on bin sene yok olup gidecek kıyamet koptuğu zaman. O zaman hangi gökler, hangi yerler? Cennet, cehennem ebedi olduğuna göre buranın gökleriyle sürelenemez. Ha, cennetteki gökler, cennetteki yerler. Cehennemdeki gökler, cehennemdeki yerler. Anladın mı? Oralar nasıl bir yerler? Ebedi, hiç son bulmayacak şekilde yaratılmış. Dünya son bulmak üzere yaratılmış. Ahiret ebedi. İşte yani cennetin, cehennemin gökleri, yerleri, tabi bunlar hakkında cehennem. O ayette cennetliler hakkında cennetin gökleri, yerleri daim olduğu sürece. Yani ne demek? Sonsuz. Burada da cehennemin gökleri, yerleri, çatısıyla işte tabanı daim olduğu müddetçe. Orayı sonsuzluk için, e, fena için, zeval için yaratmadı, ebed için yarattığına göre sonsuza kadar tek yiyecekleri, içecekleri var. O ırmağın kanlarını içecekler, o ırmaktaki irinleri, leşleri yiyecekler. Tabii bir yandan yanacaklar efendim. Bu Müslüman öldüyse, e, sarhoş öldüyse ama imanını kurtardıysa çok zor. Çok zor. Adam camide gavur ölüyor da. Mekke'de gavur ölüyor. Tavafta <laughs> mürtet ölüyor da. Yani sarhoşken Müslüman ölmek olmaz diye bir şey yok. Olabilir ama çok zor. Bu risk yani çok göze alınacak bir durum değil yani. Ama haram olduğuna inanarak, nefsine uyarak müptela olmuş vaziyette bir durumu vardı da e, ehl-i sünnete göre itikadı, imanı vardıysa bu adamın. Bu adam orada ebedi kalır mı? Kalmaz. O zaman bu hadis-i şerif e, kafir olarak ölenler hakkındadır ehl-i sünnete göre. Çünkü kafir olarak e, ölürse ebedi kalacak. Kafir olarak ölmediyse bir cezası kadar yanacak, sonra çıkarılacak, a, cennete gider, cennette şarap ırmağında içirilmez ona. Onlar ayrı dava. Bazı mahrumiyetler geçen hafta sohbette anlattım tabii. Tevbesiz öldüğü için.